Özlük haklarımız için, en temel insani şartlarda çalışabilmek için, tükenmemek için bu mesleği yaparken, çalışırken ölmemek için yürüyoruz. Bizim şu anda burada değil de hastalara bakıyor olmamız lazımdı. Ama şu anda içinde bulunduğumuz durum o kadar çürümüş ve yozlaşmış bir sağlık sistemine dönüştü ki maalesef biz buradayız ve bu utanç iktidarın ve bakanlığın utancıdır bizim burada olmamız. Neden yürüyoruz? Genç hekimler için yürüyoruz. Yeni başlayan genç hekimler tecrübesiz bir şekilde sınır dışı görevlendirmelere verilmekte ve orada hiçbir şekilde güvenlikleri sağlanmamakta, çok kötü şartlarda temel haklarından, temel yaşam standartlarından yoksun bir şekilde çalışmaya zorlanmaktadır. Evet, biz bunlar için yürüyoruz.
Yürüyelim alkışlarla meydan okurken.